Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölüm on dokuz yirmi on dokuz yirmi on dokuz yirmi. Her gün niye böyle tahmin ediyorum? Çünkü bakmıyorum. Böyle bakıp atıyorum. Ahmet, Ahmetcan abi. Oyundan biz bir işte hayır deyip bu, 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 bu. Evet, eee Şakimizi alalım. Şaki. Şaki, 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 Şaki. Şaki, şa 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 Şaki. Hmm, orada birisi mi var yoksa ben mi öyle gördüm? Birisi var. Gel gel. Gel gel. Sen böyle uzaktan vurursun ama ben sana dibinden vururum. Gel gel. Evet. Yüklenirse like atmayı unutmayın. Bir atarsanız yaptığım çekilişlerden, yaptığım canlı yayın, ya attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Hemen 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 hemen. Evet, şu aşağıda sen mi var, bana mı öyle geldi? Yok, şeymiş, Penny Penny. Şurada en bana vurdu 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 vurdu. Aha aşağıda bir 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 yüklü bile değil. Gel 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 gel. Aha sıçtı. Öldü. Tamam. Gel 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 gel. Tüm kaçarlar. Şimdi gel, şimdi gel. Bum bum bum. İşte böyle. Ya öldük. dokuz yüklü çıktı. Bunu sona atar işte işte. Evet, biraz da on altı otuz iki altmış dört. Kutumuzu açalım. Evet, artık bundan sonra gelen kutuları biriktireceğim gençler. Açmayacağım. Açmayacağım. Ee, da, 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 bam. Evet de evet de. Hep reddedi ya. Hep hep. Bir de savaş topu haritasına bakalım. Ya bunlar Spike, Spike, Spy. Spy. Pa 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 pa. Sı sı sı. Ama benim bunda en iyisi Mortis de. Ben Mortis oynayamam abi. Yani Mortis'im yok. Oynayamadım neden? Mortis'im yok. Mortis talede almış. Bizim adamlar alıyordur. Bak. Birisi çimenle atar, adamlara vurur. Birisi kalenin önüne vurur. Durur. Kaleye vurur. Benim benim.
Ya Yiğit bin dokuz yüz üç gol attı. Adam öyle gittiği için top elinden gitti. Sonra öbür adam da topu aldı. Sonra kendi kalesine attı ve Yiğit bin dokuz yüz üç bu kadar getirdi. Ve en son gol attı, maç bitti. Jojo yetmiş üç. Yani artı sekiz yıldız setonu. Yıldız setonu almak için girdim. yedi seksen tane ya. Keşke kutu açılımından beri biriktireyim. Hadi açmayacağız artık. Yok. Yasak. No. Elmas kapma haritasına bakalım. Uçmalı mıyım? Uçmalıysa uçarak yere inip duracak. Yakından ya da uzaktan. Bu. Atanın bunu yirmi üç yirmi dört yirmi dört yapmasına yirmi dört yapmasına bir kupa kalmış. Gençler, bir kupa kalmış. Bir kupayı aldı. Gitti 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 gitti. yedi yüzde yedi yüzde rütbe attıydı. yedi altı yüz doksan dokuzdu. altı yüz doksan dokuzdu. yedi yüz yapamadı, gitti beş yüz doksan sekize düşürdü. Tamam. Öldü. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Dın. Bam. Bam bam bam. Vur vur. Ultini vur, ultini vur, vur. Vur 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 vur. Kaçar. Bing. Tut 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 tut. Hmm. Bizim adam kaçtı. Ben de kaçar. Bum, vurdum adama. Ve öldüm mü arkadaşımla. Şu yedi yüklü kaçsın yeter. Üç yüklü sen de kaç. Frank. Frank. Oğlum ölün lan. Daha burada on tane var. Lan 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 lan. Hepsi öldü, hepsi öldü.
Gelin gelin beni öldürün, beni işte sıfır ya. Yani yani. Ama en iyi oynayan benim olmam lazım. Nasıl Frank oluyor? Evet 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 evet. Kırışı ben bilmem. kırk altı. Hmm. Hadi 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 hadi.
Neredesin ya?
üç dört altı dakika. üç dört el altı dakika.
Va? Ha, iyi.
Telefonla konuşma, telefonla.
Çıkacağım mı? İşe mi gideceğim? Ne?
Hmm, bu, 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 bu.
Ha, iş, işten mi çıkacağım?
Bu.
Telefonu düşürdüm ha, o senin yanına geldiğim gün.
Dım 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 dım.
Yo yo senin yanına gelirken düşürmüşüm. Hani senin yanına geldim, istop ettim, seni fırına bıraktım ya. On, on, gelirken düşürmüşüm malı. Malın bataryasıyla arka kap... A-
Vurdum. Ay Onur abi sus sus. Bir video çektirmeyin.
Ne? Anlama. He. Ya senin yanına gelirim ya ben. Senin yanına gelirken o bakkalın orada düşürmüşüm. Gittim kameradan baktım, telefon düşüyor. Sonra göremiyorum, bir arka kapayla şeyini göreyim. Bataryasını, cihazı bulamıyorum.
Birisini öldürseniz yeter.
Amına koyayım. Bir o eksikti, on, on da şey yaptım. Ne zaman çıkıyorsun sen? Alo. Bir dakika tamam.
Hmm.
Ne zaman sen sekizde evde misin?
Evet yenildik.
Gezek mi? Onur Atahan değil. Ee, var mı ki araba sende? Araba var mı ki?
Ems.
Ee, tamam o zaman sen eve geçince geçmeden önce gel buraya da paslaşak bari, ben fırındayım.
Ödül avı nasılmış? Ödül avı. Roketçi.
E o zaman direkt eve geç de ara.
Hadi sus tabii bir konuşak konuş.
Tamam abi. Tamam. Tamam.
Tamam tamam.
Eyvallah.
İyisi iyisi. Sus. Hmm.
Oğlum bu Hüseyin motoru ne kadar çok seviyor lan.
on iki yenilik. Bizim takım bizim takım yok. Bizim takım oynamıyor. Ya dur canım da olsun, ben sana nasıl vurayım? Ah. Ben ölmem. yüz yirmi canla kurtuldum ben. Ya bizim adamlar bir düşüyor giremiyor ya. Hadi on yedi on yedi, hadi on yedi on yedi. Ölüyor ya. Öl. Öl. Bum. Kill çaldı. Allah. Aha şimdi onu öldüreceğim. Ya. Aha. Üç tane gitti benden. Hadi. Üç tane daha. Onu öldürün yeter. Onu öldürün yeter. Ben ölmem, ben ölmem, ben ölmem. Saat arkadaşlar ölmüş. Oyun bitmiş saat. Saat arkadaşlar ölmüş. Tabi dünyanın en güçlü karakterlerini seçerse. Öyle yani. En güçlü, en güçlü değil mi? O en güçsüz. otuz beş otuz beş canla beni, beni öldürüyor. Tarede öldü Allah'ım ya. Evet. on üç farkla yenildik. Adamlar kimi seçmişti? Ben Tik. Tik. Ben Tik'i on beş yapmışım. Ne ara? Bilmiyorum. Bam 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 bam. Şahi kapat telif yeri daha. Lan bu elden sonra kapatalım evet. Oo, bunun yıldız gücü neymiş bilmiyorum.
He? Arayacak. Ayrı geçmiş.
Kaçıymış he kaçıymış. Ben nereye gideyim? Tiki seçmişim. Adamların üstüne gideyim. Tam burası boş mu? Boşsa. Şahı açma telif telif telif. O gelen kim? Gel gel. Gel gel. Şöyle bana dalıyordum, bana böyle geldi. Tamam gençler, buraya gelenlere ben temizliyorum. Size gerek yok. Size gerek yok.
Yani ben bir kere öldüm en başta. Başka hiç ölmedim. Öldüm ama öldüğümü hatırlamıyorum. Öldüm ama bir kere öldüm artık. Başka ölmedim. Vur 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 vur. Aha öldürdüm. Benim dokuz yıldızım mı ne var? Bu yedi yıldız fazla gelmiyor. Bizim adamlar ölüyor. Bizim adamlar önüme geçin. Ben ölürsem oyun biter. Attım ultimi. Adamların kafasına vurdum. Öldürdüm. Kilimi çaldı. Vallahi herkesi ben öldüm. Benim dokuz yıldızım mı ne var? dokuz yıldızım bile fazla. Atana mı? Ben bir kere öldüm. Abi bir kere öldüm. Atana abi yedi yıldızdan fazla gitmediği için bana yedi yıldız gösterdi. Aslında benim on iki tane yıldızım vardı. Ödül avında. on iki, on tane adam öldürdüm. Evet gençler, videomu like etmeyi unutmayın. Bildirim atarsanız en başta söylediğim gibi olur. Ve ve kendinize iyi bakın. Bye bye.
Ayağını çek lan.
Boom.
Ali.